Selam, kahvem ve ben. Bir pazar sabahında yine sizlerle beraberiz. Sağlıkla, huzurla, bollukla, bereketle, aileniz ve sevdiklerinizle, bol neşenizle, güzel enerjinizle güzel bir gün, dönem bizlerle ve sizlerle beraber olsun. Hemen ilk kart destemizi çekiyoruz. Bakalım sizin enerjinizi aldım, kabul ettim nere? Kupa onlusu. Aile hayatımızda, gelecek hayatımızda acaba bizi neler bekliyor, neler düşünüyoruz, enerjimiz ne? Peki diğer kart destemiz, evet, İmparatoriçe bize neler anlatmak istiyor, neler bekliyoruz? Şansımız, geleceğimiz. Peki ya kılıç dokuzlusu, hangi ruh halindeyiz? Neler hissediyoruz? Kaygılarımız, endişelerimiz ve daha fazlası. Merak ettiklerinizin tamamı tabii ki Azra Akın Cafe Lounge'da. Bir telefon kadar yakınız size. Bütün merak ettiklerinizi, sorularını, cevabını rahatlıkla alabilir. Memnuniyetle telefonlarınızı kapayabilirsiniz. Tabii sonbahar kampanyalarınızı unutmuyoruz. Tabii ki bir soru bir cevap hediyenizi de almayı unutmuyorsunuz. Ne diyoruz efendim? Bizimle kalın, aşkla kalın, güzelliklerle kalın, güzel bir hafta sonunda kalın. Hoşça kalın.